Fuat Üçüncü ile beraberiz. Bütün <laughs> Anavatanı Kandilli olanlar bilirler yani. Fuat abi dediğin zaman TTK kömür ama Kandilli deyince her şey değişiyor. Ankara'dayız. Fuat abi, çayın işte bir şey soracağım. İzin verirsen.
Sor. Buyur.
Kandilli deyince aklınıza ne geliyor?
Kandilli deyince aklıma şu geliyor. Bir defa Türkiye'nin muhtelif yerlerinde çalıştık bazı şeyler ama bu kadar iyi bir intiba içinde, bu kadar amirine saygılı, etrafına saygılı bir işçi topluluğuyla karşılaşmadım yani. Zonguldak'ın işçisine bu yüzden çok şeyim var. Borcum var diyeyim ya. Evet. Öyle bir hevesle çalıştığım göz bebeğim bir yer. O geliyor aklıma. Kendi kendimden, kendi kendime not veriyorum <laughs> o zaman. Kandilli bizim ilk mesleğe başladığımız yer tabii. Çok hatıraları var. Çok her türlü şeyi var.
62'de mi geldiniz Kandilli'ye?
1962'de ilk mezun olduktan sonra devlette işe burada başladım. Kandilli'de başladım ben. Kandilli'de.
Maden mühendisi olarak başladınız.
Maden mühendisi olarak.
O zaman hava hattı var mıydı? Hava hattı çalışıyor muydu o zaman?
Hayır, hava hattı yoktu. Hava hattı çok evvel. O şeyden, deniz kenarından aldıkları Zahit 20 şeyinden gelen kömürü sevk ettikleri hat.
Evet.
O yoktu.
Kapanmıştı yani.
Kapanmıştı.
Çalışmıyordu.
13 numaralı kuyu daha faaliyete girmemişti. Montajları yapılıyordu. Yapıldı, bitti. Ben o yeni geldiğim zaman girdi ana kuyu. Yani asıl Kandilli.
Alman kuyu dediğimiz kuyu mu?
Yani Alman kuyu dediğiniz.
Evet.
Alman kuyu dediğiniz değil. Alman kuyu eskiden Zahit 20'nin şeyindeki nakıs 200 ile Zahit 20 arasındaki kuyu. Bu öyle değil. Bu şimdiki müdürlüğün olduğu yerden, lavvarın oradan 190 kotudur zannederim, nakıs 300'e. Hatta 300'den bir kat daha aşağıya da ben çalıştığım zaman nakıs 300'e kadar çalışan büyük bir kuyu.
Valla Fuat abi, siz Kandilli'de sizi bilmeyen yok. Yeni kuşaklar şahsen tanımasa bile ismen biliyorlar. Kandilli deyince markalı isimlerden bir tanesi sizsiniz. En başta da sizsiniz yani. Genç yaşta geldiniz. Orada aile kurdunuz. Orada arkadaşlarınız var. Birçok insana iş ekmek verdiniz. Hayat verdiniz yani birçok insana. İş arkadaşlarınız var, yaşam arkadaşlarınız var.
Mühendis arkadaşlarınız var. Baş madenciler, madenciler var. Unutamam.
Tabii yani şeyin yani Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun o zaman tabii kurumda değildi.
Ereğli kömürleri işlet.
Ereğli Kömürcüler İşletme Müessesesiydi. Ama ondan sonra dolaştı, çalıştık, malıştık, geldik derken 83'te ben tekrar Kandilli'ye geldim. Bir Kandilli'den bir gidişim var benim tabii.
Evet.
Şeyde de çalışmalarım var. Bu merkezde şey projesinin başındaydım ben. Çayıran projesinin.
Hı hı.
Onlar ihmal edildi. Bir müddet de orada çalıştık. Ondan sonra tekrar geldik Zonguldak'ta Zeynel Bey'in muavini olarak geldik. Derken işte oradayız derken askeri hükümet geldi. Bir takım şeylerden sonra orayı genel müdürlük yaptılar. Genel müdürlük yaptıklarında ben biraz söyleniyordu, bir şeyler kulağıma geliyordu. Onun için pek Ankara'yla irtibatım olmadı. Yani inşallah bana rast gelmez bu <laughs> şey derim diye. Çünkü hemen bu işlerin içinden çıkmak için belirli bir şeylerle görüşmelerin olması lazım filan. Ama buna da fırsat olmadı. Yapınca bizi oraya genel müdür, Taş Kömürü Kurumu'nun genel müdürlüğüne getirdiler. Fakat Kandilli'de olan ki irtibatlarımız hep sağlıklı kaldı. Hep özledik. Hiçbir zaman ne Ankara'da çalışırken ne Çayırhan'da çalışırken unutmadığımız bir yer oldu. Bizim baş tacımız oldu yani. Halen de öyledir. Yani ben şimdi en büyük iştahım Kandilli'ye giden Zonguldak değil mesela. <laughs> Zonguldak'ı seviyoruz tamam. Zonguldak deyince ben Zonguldak dediğim zaman aklımda Kandilli yani. <laughs> Kandilli.
Kandilli ana vatan oldu.
Ana vatan oldu.
Evet, ana vatanımız Kandilli oldu.
He. Çok saygı gördük, çok sevgi gördük. Çok da iyi günlerimiz geçti. Bazen de ocakta tabii bazı sıkışık günler oldu. Onlar çalışma hayatının her zamanki olayları. Gayet güzel oldu. İyi bir çalışma sonunda da başka yerlere de işte tayin olduk, gittik derken ayrıldık, emekliliğimiz geldi, bitti.
Ya şimdi orada lojmanlar vardı. İçme suyu evlere geliyordu. Kömür evlere geliyordu.
Hı hı.
İşte özel postası vardı, Ereğli'ye gidip eşyaları getirdi. Ekonoması vardı.
Evet, evet.
Sineması vardı. Yani o bağ bahçeleri, çiçekler, Şimdi o yılları hatırladığın zaman o günden bugün tabii çok
Çok farklı tabii. Yani şimdi o kadar güzel şeyler vardı ki işte demin de bahsettim ya, adam gelir de kömürü var mı diye bakardı her evin. Hani ihtiyaçlarını, kimler hangi görevdeyse mükemmel o görev yürütülürdü. Biz ocakta, plan bürosundakiler planlarda, diğer halkla olan münasebetleri yürütenlerden büyük bir anlaşma içerisinde tatlı bir çalışma hayatı vardı. Bir de kendi bünyemizde olan Fuat Hoca gibi, işte bazı arkadaşlar gibi işte saza becerikli olanlar,
evet.
icrası kuvvetli olanlar, <laughs> sosyal hayatı iyi olanlar böyle akşamları, yani gerçi şimdi şöyle düşünülür ama bu neyse seçe seçe meslek olarak kömürümü seçti, yer altında ne ararız?
Sosyal aktivitesi yerinde olan
Hayır öyle değil. O yer altını özlüyorsun yani, o yeri benimsiyorsun, o yeraltı sana çok çok özlüyorsun. Hep hatıratında o yer altında olan şeylerin hep hatırında kalıyor. Hangi saatte, hangi şeyde, nerede neler oldu, hangi güçlüklerle karşılaştın, hangi işçi durumları vesairesi. Velhasılı kelam çok iyi bir çalışma hayatı geçti orada. Her memnunum. Hayatımızın bu gençlik çağında geçtiği yerde hep sana hep öngörücü, yardımcı elemanlar koşuyordu hizmetine.
Ekonomi yıkıldı, sinema yandı gitti, vara gel paramparça oldu, eşyaları çalındı. Anla.
Sinemanın yanışını da bir şeyler söyleyeyim mi? O zaman şimdi o çocuk bir mühendis arkadaş vardı. Ben tabii Zonguldak'ta çalıştığım zaman bir kış oldu, sinema yandı dediler. Ben de açtım telefonu Kandilli'ye. Onun da evi sinemanın hemen karşısına düşer.
denk geliyor.
Oralarda bir yerde otururdu. Şeyin evinin yanıydı zannederim. Bizim arkadaşlardan birinin. Ya dedim, sinema yanmış dedim ya. Evi karşı karşıya. Ne zaman yandı <laughs> dedi ya, öyle diyorlardı. Dedi, dur bir bakayım. Bir baktı pencereden. Ya hakikaten yanmıştı diye.
Farkında değil ya.
<laughs> Farkında değil.
Kimmiş ki o ya?
O hadise. He?
Kimmiş ki o, hatırlayamadım.
Ya şey bak şimdi ismi aklıma gelir filan.
En son işte Varagel'in motorlarını çaldılar. Önündeki direkleri kestiler oksijen kaynağıyla.
He.
Gittiler. O Varagel orada, yani o Varagel Kandil'in bir şeyiydi, sembolüydü.
Nereden gelen hurdacılar.
Tabii ya.
Kandil'e gelen herkes o Varagel'e iniyor ama Varagel çalışmıyor. Oraya hala motoru söktüler, çaldılar, direklerini çaldılar.
Şimdi çalışmıyor mu var?
Aşağı tarafından ne olduğu belli değil. Yani o hem yerli yabancı turizm için çok önemli bir yerdi.
Ya motoru çaldılar da o bir alem. Hani sanki şeyde bekçi noksanlığı var. Bir tane gece oraya adam koysunlar bir. İkincisi koca TTK'nın bir motor alacak gücü yok mu? Yenilesin de oranın her şeyi o şey. Deniz kenarına inecek, çıkacak.
Orada o faaliyeti yerine getirmek için bir Armutçuklu, Kandillili ruhu gerek. O ruhu aşılayamamışlarsa, işe adam buluyorlarsa olmuyor.
Evet. Hmm.
Yani orayı hak edip de orayı yönetecek adamları oraya getirmiyorsan, adama iş buluyorsan böyle oluyor. Sonuç senin ne şeyini, varagelini tanıyor, ne senin geçmiş anılarına saygı duyuyor. O, bak sanırım oraya vali ve geldi, değil mi? Vali geldi, milletvekili geldi.
Kaçıncı? Kaçıncı vali?
Hepsi söz veriyorlar, turizme kazandıracağız. Ya neyini? Hepsi orada resim çektirinceye kadar.
Şimdi Ereğli'den bile ne kadar adam gelirdi orada denize.
Sayın Bektaş'ın benim resmi çektiği gibi.
Değil mi?
Evet.
Oradan de gelirdiler, misafir olurdular, denize girerdiler, yüzerdiler, eğlenir, giderdiler, beraber olurdu, adam tanırdı. Ya Ereğli Demirçelik o zaman yeni monte ediliyordu. Oradan bile arkadaşlar geliyordu. Efendime söyleyeyim, hükümetten olan tanıdık doktorudur, işte savcısıdır vesairesidir. Geliyordular hep ahbap ve büyük bir şey içerisinde, şevk içerisinde devam ediyordu. Geleni de dışarıda bırakmıyordu. Muhakkak birisi alakadar oluyordu. Şimdi oldu orası sanki başa bela bir yer gibi şey diyorlar. Olmaz ki. Yeniden inşa etmek lazım orayı.
Şimdi sizin döneminizde yıllık bütçe yapılırken bütçe planlamada sosyal işler, sosyal bakımın, idari işlerin, bütçenin, TTK bütçesinin en az 7-8'de birini kapsayacak bir şeyi vardı, gücü vardı.
Lojmanlar tamir ediliyordu. Lojmanlar boyanıyordu. Bağ bahçe biraz önce Korhan Bey'in dediği gibi çiçekler içerisindeydi.
Çiçekler.
Meyvalık içerisindeydi. Ama şimdi affedersin bombalanmış Lübnan gibi.
Hı hı.
Satılsa da alınacak affedersin lojman tipi yok. Hepsi harabe. Bakım olmayınca böyle olur. Şimdi aşağıya bina yapmak gerek, motor almak gerek, yeniden ray hat döşemek gerek, hattını, kablosunu, efendim halatını almak gerek, oraya vinççi koymak gerek, çenci koymak gerek, çancı koy. Yani bunları yapacak güçte yönetici de yok. Biz şunu karar aldık, yapacağız diyecek, bir fizibilite sunacak, öyle cesareti olan bir yönetici var mı?
Evet.
Onu yapacak olan ilk önce oraya tırnaklarıyla kazıya kazıya gelmiş o kentin çocuğu olacak. Öyle özellikle hiç kimse yok şu anda orada.
Tabii yani gelen adam için biraz tabii öğreninceye kadar, işin içine girinceye kadar şey olur ama o yeni gelenin de ön bulması lazım tabii yani.
Tabii canım, bir
Alakadar olunması lazım. Yoksa kendi başına gelip de yani dışarıdan gelmiş adam ben burayı beğenmedim şunu yapacağım falan filan değil. Bir gayret lazım, bir enerji lazım ki o işe doğru yönelsinler. O da bulunmaz bir nimettir. Çünkü herkesten haşır neşir oluyordu. Ve bugün eskilerin hep sorduğun zaman şu Kandilli'ye gidip de orayı beğenmeyen bir adam dahi bulamazsın. Herkesin dilinde
Evet, evet.
methiyle şeye müteda şey
17 vara gel.
getirdiği herkes bilir.
Herkes bilir ne olduğunu. Ereğli'de, çarşıda sor 17 vara gel ne diye herkes bilir, tarif eder ya.
Evet tabii canım.
Ama bir tek ismi var, anılarda var. Mevcutta hiçbir şey yok.
Evet.
Ne yapmak lazım? Ha, aşağıdaki kum kaybolmuş, plaj alanı bitmiş. Ya ne olursa olsun orada metruk betonlar var vesaire. Bugünün teknolojisinde oraya beton dökmek hiçbir şey. Oraya en azından oturacak platform haline getirip bir yemek bahçesi olur, çay bahçesi olur, güzel havalarda oturulur.
Ya tabii tabii dökülür. Hayır aşağıki kumların he, aşağıki kumların kaybolması şeyden.
İlgisizlikten, dalgadan.
Hayır, galeriler sürülürken eskiden bütün ocağın taşı oraya dökülüyordu. Tabii onlardan gelen kum orada yığılıyordu. Zaman zaman bu kumlar gidiyor tabii. E şimdi böyle bir şey yok. Derine gitti. Bir de galerilerin taşları oraya artık çıkıp dökülüyor mu? Ne şekilde?
Dökülmüyor, dökülmüyor.
He, dökülmüyor.
Yok.
Yok öyle bir şey yok.
Tumba olayı yok.
Dökülmüyorsa olmaz tabii. Yani onlardan neşet ediyordu o kum oluşuyordu orada. Yoksa hani o dalgaların hareketinden vesairesinden pek tırnak tutturamıyordu orada kum.
Doğru.
Hani o şeyler Muhakkak ocaktan besleniyordu ayrıca. Sanki kum olsun diye bir beslenme tarzı vardı. Zaten taşı da çıkarıp da ta gidip ta engine dökecek hali yoktu. Şeyde.
Öyle gücü de yok zaten. Şey de yok.
Gücü de yoktu. O şey, 40 zait 20 galerisiyle gelen bütün ocağın taşı oraya dökülüyordu.
Moloz oraya gidiyor değil mi?
Evet, oraya tumba ediliyordu.
O dolayısıyla da şeyde
İşte benim demek istediğim de o abicim. Ben diyorum ki hani orada kum olmasa bile o Varagel'in dibinde bir sürü açılabilecek alan var. Betonlanır, oraya büfe konur, işte çay ocağı olur, gelen misafiri ağırlayacak bir müstecir bulunur.
ya olmaz olur mu tabii.
Yani veya derneğe verilir, dernek işletir. Hem birine ekmek parası olur, hem derneğin aktivitesi olanağı genişler. O bile yapılabilir. Kumu boş ver, yüzmesin. Belki tehlikeli diye de yüzme yasak da edilebilir. Ama bir oturacak alan niye yapılmasın yani? Bu çok zor bir şey değil. Oradaki yöneticinin ufkunun darlığı.
Ya her yeri güzeldir yani sırf orası işte şey değil, Varagel'in olduğu yer değil. Yukarısı da öyle.
Evet.
Yukarısı da asıl Kandilli'nin yani içinde demin bahsettik ya işte şeyden çıkınca motorun çalıştığı yani o eski ortaokulun olduğu yere çıkıyorsun ya, oradan aşağı Varagel şeydi, faaldi.
Hı hı. Evet.
Yukarısı her zaman gidip gelinecek. Ama şimdi gidip gelirsen de bir zevk alamıyorsun. Çünkü her tarafını yıkmış, şey,
İşgal edilmiş, çok yerde işgal edilmiş durumda.
işgal edilmiş, yıkılmış, eski güzelliğini kaybetmiş bir ortamda karşı karşıya.
Vallahi sanırım ben gitmeyeli 10 sene. Nevzat sağdı. Onun da bugün doğum günü çocuğun rahmetlinin. Bizim Nevzat'ın doğum günü abi. Yine sesim çatallandı. Nevzat Erdem'in rahmetlinin bugün doğum günü.
Hmm. Allah rahmet eylesin.
Neylendi?
Neyse. Laf lafa şimdi nereden nereye geldik, sesim çatallandı. Şunu söyleyeceğim. Kandili başında basit küçük de olsa bir park vardı. Tam sizin evin karşısı. Yolun hemen karşısında aşağı bakan küçük bir yer, bir alan var.
He, he, işte. Evet. He.
Ya orası bile bir nefes alma, affedersin bir şey de orası yani pırlanta.
Ya yapmıştık oraya bir şeyler.
Şimdi oraları düzenlemişler ama affedersin ben 10 sene falan oldu işte Nevzat Sağ oraya benim gittiğimde. Ya o zaman gördüm, insan gerçekten üzülüyor. Paramparça oluyor içi. Biraz önce söyledim ya, bombalanmış Lübnan gibiydi. Ne avla kalmış, ne parmaklık kalmış, ne gül kalmış, ne gül, hiçbir şey yok. Bambaşka bir yer olmuş. İnsan yıkılıyor.
Ya mesela şimdi yukarıda okulla
Anıları yıkılıyor insanın.
Kandilli'deki okul arkaya doğru şey var ya, top sahası.
Top sahası gibi bir alan vardı he.
O sahaya ya hiçbir şey yapılmamış. Yani insan oraya azıcık bir çim mim bir şey koyar yani bir yeşillik olur. Hani gidersin, dolaşırsın, o gençler gider oynar oynar toplar, hiç elle tutulur bir şey yapılmamış yani.
Evet. O şeyin okulun ismi Armutçuk Özel İlkokulu'ydu. Bu özelliği vesaireyi kaldırınca Milli Eğitim, oranın ismi de herhalde Madenci oldu benim bildiğim kadarıyla. O okulun ismini de Armutçuk Özel İlkokulu'ndan Madenci'ye dönüştürdüler ismini bildiğim kadarıyla.
Hmm.
Ama ben o dönüşümde bir müdür yardımcısı, müdür arkadaş vardı. Bir müdür yardımcısına bizi aktardı, havale etti. Biz ona hani Nigar'ın bir bağış işi vardı. Onu halledelim dedik onunla. Beceremediler. Sonra Torul'a verelim dedik. Sonra Nigar başka bir yer buldu, oraya verdi. Hatırladın mı olayı? O zaman gidecektik. O da nasip olmadı. Gidemedik.
Kandilli.